Eyüpsultan Tarihi Cülus Yolu restore ediliyor. Tarihte Osmanlı padişahlarının iktidara geldiklerinde kılıç kuşanıp ata bindikleri Eyüp Sultan'daki tarihi Cülus Yolu Büyükşehir Belediye'miz tarafından restore ediliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Yapı İşleri Müdürlüğü ve İSKİ tarafından başlatılan restorasyon çalışmalarının yıl sonuna kadar bitirilmesi planlanıyor. Şu anda bölgede İSKİ, atık su ve yağmur suyu hattı imalat çalışmalarını yürütüyor. Ardından Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı ve Yapı İşleri Müdürlüğü ekipleri tarihi dokuya uygun olarak cephelerin rehabilitasyonu işlemine başlayacak. Cülüs yolunda yaklaşık olarak 1100 metrekare döşeme taşı kaplaması yapılacak. Tarihi fotoğraflardan da yararlanılarak orijinaline uygun rehabilite edilecek olan yolda granit taşlar sökülerek başka bir yerde değerlendirilmek üzere Eyüp Belediyesi'ne teslim edilecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Yapı İşleri Müdürlüğü yetkilileri çalışma çerçevesinde kurul onaylı proje doğrultusunda Cülüs yolu üzerindeki yapıların cephelerinin rehabilite edileceğini, taş ve zemin kaplamanın tarihi dokusuna uygun yapılacağını kaydetti. Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekleştirdiği restorasyon çalışmalarıyla Cülüs yolunun tarihi günlerine döneceğini belirten Eyüp Belediye Başkanımız Remzi Aydın, tarihi yeniden canlandıracağız diye konuştu.